Two, one.
Aa. No. I hate it.
There isn't gonna be anyone.
House, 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 house. Can we do it in queue? <laughs> Günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftalık vloga hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Ve dün akşam dörtte yatmıştık. Sonra ben dokuzda uyandım. Bir Ginger'ı tuvalete çıkardım. Sonra geri yattım on bir, on buçuk gibi. Saat on ikiye kadar uyudum. Şimdi saat bir. Kuzenim geldi. Alaçatı'dayız bu arada. Plaja gideceğiz. Onlar, onun için Azize'leri bekliyorum. Yumurta pişiyor Azize'ler. Dün akşam çünkü dondurma yapmıştık. Azize'ler yumurta kullanmış. Neden bilmiyorum. Ve e, o yumurtanın beyazı kaldı. Onu kullanıyorlar. Neyse şimdi bikinilerimi giydim. Zaten yataktan fırlayıp kuzenimin geldiğini duyup üstümü giyindim ve şimdi bir havuza girmek istiyorum. Çok sıcak çünkü. Bütün gün bir şey yapmadığımız için <laughs> olabilir mi? Şu an evet hala.
Bak beni özlediler, görüyor musun?
<laughs> Şu anda odamda takılıyoruz ve bu ilk defa oluyor arkadaşlar.
Ama öyle bir oda seçtik ki herkes en yukarı çıkmaya kasamıyor.
<laughs> O yüzden burası o... Ela kitap okudu bugün on dört sayfa.
No. yirmi beş.
İlerlemiş.
Ama derin, derin senin Ben elliye geldim.
Bakın kitabımda ne kadar ilerledim.
She chose the vibe of the wallpaper, but they didn't choose the exact one that she wanted.
And I'm mad.
Wallpaper.
Halim bu şu anda.
This looks like something Alize would have in her room. Like I feel like this is Alize's room, not Derin.
<laughs>
Yeah. In there.
Akşam oldu.
Hadi hadi
Hiçbir şey yapmadık bütün gün. Gerçekten sabah sonra sizle konuştuktan sonra arkadaşlarım geldi ve havuza girdik. Tekrar.
Kim onlar arkadaşları?
Havuza indik.
İyi arkadaşlar.
Şimdi acımamış gidiyoruz ve tırnağım ortadan ikiye kırıldı. Çok acıyor.
Photo to send to Gab.
Wow, yollar çok karanlık. Pazartesi akşamı şık giyindik. Geldik şu anda. Yürüyoruz. Takı aldım birkaç tane, gösteririm size. Şu an Korto'ya yürüyoruz. Kuzenim orada. Bizi çağırdı Lara'yla. Bayağı boş aslında buralar. Normal pazartesi olduğumuz için olabilir. Yürü.
E şu an boş. Normalde yürünecek yer yok. Girmedik ortaya. Çünkü rezervasyon yoktu. Saat bir. Kuzenim arkadaşlarıyla kafede oturduk. Boşlaştı buralar biraz. Sokaklar boşalmış mı? Bye bye.
Dur dur geldim geldim. Terliklerimi
Sağlık. Good night. <laughs> Yatıyoruz. Saat iki. Çok uykumuz var. İyi geceler. Yatıyoruz. Çok uykum var. Günaydın. Salı gününe hoş geldiniz. Saat dokuzda kalktım. Biraz takıldık. Dedem geldi kahvaltıya. Dayım geldi. Oturuyorduk. Annemle şimdi markete gidiyoruz. Hediye almaya. Ginger'ı da aldım. Lara hala uyuyor. Bugün ne yapacağımızı bilmiyorum. Evet, kitabını da yanıma aldım. Şimdi hediye bulacağız inşallah.
Geri mi alayım?
Lara'ya da kahve götürüyoruz. Bombiye'ye gidecektim. Ama de, e, yer yok. Çok dolu. O yüzden girmeye hiç şey yapmıyoruz bile. Kahve almıştım. Kahve aldığım yerin orada e, Apero ve Opsi diye iki tane yer var. Oraya gideceğiz. Çok sıcak. Bayağı sıcak. Saat on iki buçuk bire geliyor bu arada.
Actually so sad.
Ginger'ı yanıma aldım. Uyuyor. Çünkü köpekler bastı. Herkes kahvaltısını ediyor. Ben ikinci kahvemi bitirdim.
Hmm. Ben bir tane bowl yiyorum.
Ama pişman oldum ona.
Evet. Çok pişman oldum. Çünkü sandviç istiyordum. Zehra'daki sandviçten. Kalp kırıklığına uğradım. Lara istediğim sandviçten yiyor. Evelyn benimle aynı bowl'dan yiyor. Alize bir tane omlet aldı. Zehra ve Alize omlet ve sandviçi ortadan bölüp ayırdı. Ve Derin'in vlogunu çalmak hep istediğim bir şeydi.
Bu bilgiler için çok teşekkürler.
Ve Ginger yanımızdan gel yanımıza geldi.
Ginger uyuyor böyle.
Yeah, but that still doesn't make sense.
Üçüncü kahve.
I
Mutluyum. Bugün üçüncü kahvem çok güzel.
Go, go.
Dolu bir araba. Babam öndeydi. Lara burada. Sıcaktan. Babamın kamerası bulandı. Sıcaktan başımız dönüyor. Eve gidebilirsek su içmeye. Nefes alamıyorum gerçekten.
Gerçek anlamda
Benim böyle burnum tıkandı falan.
Ciğerlerim yok yani. Şu an nefes girmiyor.
Şu an annemin kuzenlerine geldik. Bütün herkes.
Hayır.
Bir de.
Alın
Wow.
Okay.
Uyumaya.
Ne?
Wow, Gabby's here. Say hi. Hi.
Like you definitely did not sleep at the
What do we have?
Saçında ne var?
Şey var.
Okay, chickpeas.
Örtümle geziyorum.
Uh-huh.
Annem menü yaptı. Annem Türk yemeklerini anlatıyor arkadaşlar. Anlat.
This is
In case you wouldn't like those, this is tomato sauce pasta.
Perfect.
Oh, we have
I want pasta. I want pasta.
Yeah.
<laughs>
Okay, so shall I just pour the sauce in?
Yeah.
Yeah. That one.
Midsommar izledik ve ölüyorduk. Veya psikolojik mi? Yani bir enteresan film. Özlediğim en kötü film falan. Saat üç oldu. Yatıyoruz. İyi geceler. Yarın görüşürüz. Ben de dev kahvemden günaydın. Çok sıcak. Sabah dokuzda kalktım ve Ginger'ı gezdirdim. Eve geldim, kahve yaptım. Herkes hala uyuyor. Bir tek annem kruvasan almaya gitmiş sabah. Kimse uyanık değil. Lara da uyuyor. Alizeler de uyuyor. Ama kuzenlerim de sanırım kalktı. Onlar gitti ama. İşte bu elbiseyi giydim. Elbisemi göstereceğim size. Bunu bir iki önceki videomda almıştım. Gösteriyorum. Bu bir elbise.
Çok tatlı bir elbise. Bayağı upuzun bir şey. Şimdi şeyini almam lazım. Astarını. Kitap okuyacağım ya da edit yapacağım. Kızların kalkması beklerken ve hala uykum var. Bugün plaja gideceğiz. Plajda uyurum herhalde. Bu croissant, what is that? Simit.
Simit. Uh.
Açma. Yes. Bye. Bayağıdır görüşmedik. Oh, kafamı vurdum. Şu an plaja geldik dokuz buçuğa. Ve denize girdik, sonra uyudum. Size böyle göstermediğim için özür dilerim. Biraz moralim bozuktu, uyudum. Uykusuzluktan. Güneş batmak üzere. Çıkıyoruz şimdi. Hemen pikniğe gideceğiz. Çekmeli şeyden yaptık. Işık çok fena. Ee, oh. Yattım ve böyle sunun sporundan yaptık. Bayağı eğlenceliydi. Çok hoşuma gitti. Düşmedim hiç ama güzeldi. İnşallah gün batımını kaçırmadan Ilıca'ya gireceğiz. Gün batımını izlemeye piknik yapma malzemelerimizi aldık. Gün batımını izlemeye.
What happened like a week ago?
Ha, fotoğraf sandım.
White wine, red wine, and like vodka and like mojitos and shit.
Gün battı.
Do they have that kind of stuff?
And then like my brother was so drunk.
Girdik.
Like, do they have like?
Bye.
Bye bye. Love you.
Ilıca Beli Usta dünyanın en iyi dondurmacısı. Oh, me what Ginger adam.
Yeah, you could drive a jet ski, drive us around the night.
Ginger bir adam eziyordu bu arabasıyla.
I did
Guys, there was a cafe here. Let's go there.
I'll be watching you.
Hmm.
Pizza?
Go down.
Yeah, pizza.
Hey. Plaja geldik. Ilıca Halk plajındayız. Eve geldik. Duş aldım. Havuza girdik önce. Sonra duş aldım.
Baksana Paris'teki şey pizzaya, patlıcanlı.
Şimdi yatıyorum. Şimdi yatıyorum. İyi geceler. Yarın sabah görüşürüz. Günaydın. Perşembeye hoş geldiniz. Günaydın değil, saat bir. Ginger gel. Neyse, Lara'yı şu an uğurladım. Önce sabah kalktım. Ginger'ı gezdirdim. Sonra markete gittik Lara'yla. Şimdi Lara'nın babası gelmişti. Aldı götürdü Lara'mı. Gel. Alizelerle kahvaltıya gideceğiz. Anne merhaba da. Hepsine elbise giydirttim. Bakalım nasıl olmuşlar. Elbise değil ki.
Hazırlanıp gideceğiz. Arabayı aldım. Zehra'yı da görelim. Hepsine elbiseyle. Şimdi Bomdia'ya bakacağız. Bakalım kişi var mı? Kişi diyorum, çok dolu mu? Bomdia. Bayağı kalabalık. Şekilde yer bulduk. Plaja geldim diyecektim ama şey havuza geldim. Kahve almaya gittik Bomdia'dan sonra. Şimdi havuzdayım. Kızlar gelecek, onları bekliyorum. Kitabıma devam edeceğim. Bu kitabı bitirebilirsem çok mutlu olacağım. Yarıyı biraz geçtim. Güneşleneceğim azıcık. Sonra Alaçatı'ya çıkacağız. Cincir'e havlu koydum ama Cincir havlunun yanında sürünmeye başladı. <laughs> Yıkadım onu şimdi, çok tatlı. Ama hiç mutlu değil. Yıkadım onu bebek şampuanıyla, şu şampuan. Johnson. Allah. Bu şampuanla Johnson. Aldım şu anda. Sabahtan beri giydiğim elbiseyi giydim ama küpelerimi değiştirdim, bir şey yaptım. Bir ayakkabılarımı değiştirdim. Sabahtan beri elbisem. Bu elbiseyi çok severim. Network'ten. Ayakkabılar. Converse. Ve çantam Urban. Biraz Balenciaga'ya benziyor ama öyle olduğunu düşünmeden aldım. Sonra fark ettim. Alaçatı'ya gideceğiz. Fotoğraf çekmek istemem ama kim benim fotoğrafımı çekecek bilmiyorum.
I probably should have.
Şöyle bikini aldım iki tane. Bir de biraz takı aldım. Önce bikinilerimi göstereceğim. Şimdi bikini olarak bu üstü aldım. Bayağı kırk beden aldım ama küçük bedenleri, o yüzden oldu, denedim üstünü. Bunu aldım bu şekilde. Çok tatlı. Altını böyle Design Market diye bir yer vardı. Altı da bu şekilde çok şeker. Biraz altı büyük gelebilir ama iyi bence. Çok tatlı. İpleri falan bayağı tatlı. Bu da aşırı tatlı. Bu da kırk beden mi ne? Aynen kırk beden. Çok tatlı aşırı. Rengine bayıldım.
Bunu bu modelle başka desenler de denedim ama bu en çok hoşuma gideniydi. Bunun altı olacak mı? Aa, altını küçük almışım yanlışlıkla. Şimdi takılarımı gösteriyorum. Hazır mısınız? Bir takı aldım. Çok tatlı. Bundan iki tane aldım. Biri bir kulağa, biri bir kulağa. Sonra şunu aldım. Bu arkasından kapı böyle görünmüyor, bu ortasındaki şey böyle kenarlardan çıkıyor. Ee, Evelyn biraz, ay pardon, Zehra biraz şey, avizeye benziyor dedi. <laughs> Bir de bunu aldım.
Oo, çok hoş.
Değil mi? Bence çok şık. Bunun şeyleri, pırlantalarını görüyordum ama o çok abartı duruyor. Bu daha sade.
Evet.
Çok güzel. Türlü. Ama bir türlü istediğim gibi bir yüzük bulamadım. Pazardan bakacağım. Pazarda çok ucuzdular. Saat iki. Takılıyoruz. Kitap okuyoruz. Telefona bakıyoruz ama yatacağım. İyi geceler. Yarın sabah görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Cuma gününe hoş geldiniz. Sizin aldığım küpeleri taktım bugün. Bugün çok tatlılar. Kullanmaya aynısı. Sabah kalktım, spor yaptım. Sonra üstümü değiştirdim. Cincer'i gezdirdik. Yatıyor şu an aşağıda. Şimdi biraz edit yapıyorum çünkü yaklaşık iki buçuk ayda edit yapmıyorum. Mayıs ayından kalma videolarım var. Hepsini editleyeceğim. Artık koymaya başlamam lazım. Çok fazla video birikti. Stres olmaya başlamıştım. O yüzden şimdi Alizeler de uyuyor. Onlar uyurken bayağı bir edit yapmayı düşünüyorum. Birkaç video hazırlarım koymaya. Babam geldi. <laughs> Beni bununla korkuttu. Alizeler hala uyuyor. Saat bir. Bir dakika lütfen lütfen lütfen.
Holy.
I found small fish. Five kilo fish.
Small.
You will eat, Alize, all these fish you will eat. I am sure that you like fish.
So what are we going to eat? If I is
Zincir elimin üstünde uyuyakaldı. Bu arada üç saattir falan edit yapıyorum. üç saat. Aynen üç saattir edit yapıyorum. Çok fazla edit işim var. Babam geldi. İstanbul'daydı. Alizeler hala uyuyor. Manyaklar. Neyse ya da yeni uyanlar. Dedem de geldi. Evde geziyorlar. Neyse. Çok şeker şu an Ginger yiyeceğim. Havuzun oradayız. Kitap bakıyorum. Hey. Şu an üstüme etek giydim. Got dressed up. Show your cute outfits, guys. I love it. It's so cute.
My matching too.
Yes. Ben de bikini giyiyorum. Şimdi oje almaya gidiyoruz. Ginger de aldım yanıma. Direkt bu şeyle biraz yanacağım ama neyse. Saat beş oldu zaten. Ee, birazdan misafirler gelecek. Havuzdan çıktık. Ben biraz edit yaptım. Kafama taç taktım. Tacımı beğendin mi Eze? Eze de giyiniyor. Evet. Watsons arıyoruz. Bye bye.
Habibi, come to Dubai.
Habibi come to Dubai. Habibi come to Dubai.
Watsons'a gittik. Değil mi Ginger?
Rudolph.
Mükemmel masa sistemi annemlerin yaptığı. Yemek yiyeceğiz şu an. Havuza girdik. Ginger beni takip ediyor. Çok tatlı kitap okurken resimler çektim Ginger'la. Koyuyorum onları buraya. Tamam. Çok tatlı.
A little bit.
Sabah balık.
Yeah, that's a little bit.
Sabahki balığı hatırlıyor musunuz? Mahmut Karaman şefimiz onu böyle.
That's why you
Nasıl bu kadar beyaz bunun eti?
I'm dead ass.
that's why you look you look good at bucket hat.
I, I, I have some friends from Switzerland. One of my brother, we were at a club and we met like some people from Switzerland.
Annem midyeli pilav yapmış.
And one of the girls.
Arkadaşlar üstümüzü giyindik. Şimdi hazırlandık yemekten sonra Cherry on Top'a gidiyoruz. Panayır'a. Size kıyafetimi göstereceğim ve çıkmamız lazım. Elbisem H and M. Bayağı yaşlı gösteriyor ama bunu giyesim geldi. Neyse. Direkt Golden Goose giydim. Arkası bayağı güzel. Açık olması hoşuma gidiyor. Yani o kadar. Başka bir şey yapmadım. Makyaj yapmadım. Kasamadım. Direkt bunu giydim sadece. Ginger. Arkadaşlar yatıyorum. Saat üç. Çok bir şey yapmadık. Ee, eve geldik şimdi. İyi geceler. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yapıp bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki vlogumda veya videomda görüşürüz. İyi geceler.
No, no, okay, please.
Okay, yeah, we really don't have a lot more.
I swear to God, this is
Sitting, I'm like looking at the door directly. I'm just there.
Is there, is your
It's on your face. And I'm the way I need to say. It's on me. Just don't go. Like, sorry, your cut. Like, he cheated on her with his cousin.
No, I'd be like, bro, I would never date someone who like gets with a cousin.
No, why would someone get with their cousin?
That's fucked up.
I can't tell. Is this Make it shorter.
No, don't make it shorter.
So good. So when you're near me, darling, can't you hear me? S O S. The love you gave me, nothing else can save me. S O S. No, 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 no. I still wanna be your favorite boy. I wanna be the one that makes your day, the one you think about as you lie awake.